Hepinize merhaba arkadaşlar. AYICIKCOY kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Dead by Daylight Mobile oynayacağız. İyi seyirler. Yanıma kit almayı unutmuşum ama bir şey yapacağız artık. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden teşekkür ederim. Galiba katil Trapper. Harita biraz açık ama bir sorun olacağını çok düşünmüyorum. Tamam, bizim arkadaşlar burada yapıyor. Ben şöyle biraz uzaklara gideyim. Normalde tek başıma hiçbir yere gitmem ama orada da duramam. Şu totemi yapalım. Katil burada ama. Evet arkadaşlar. <laughs> Allah'tan görmedi. Çok şansı oldu ama neyse. Ben de çok dikkat etmedim. Bir taraftan dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü katil trapper olduğu için tuzak koymuş olabilir jeneratörlerin yanına. Bir taraftan yerlere de bakarak yürüyorum. O yüzden biraz yavaş oluyor. Bizim bir tane arkadaş yaralanmış ama evet, bir arkadaş da diğeri de öyle. Onları şu an yardım edecek durumum yok zaten. Ee, kaçabilecekleri düşünüyorum. Katil burada.
Katil buradayken şeyde yapmam çok sıkıntı oluyor jeneratörleri. Yavaşlıyor çünkü daha çok zorlaşıyor. Şu an burada yapabileceğimi düşünmüyorum. Kaçmam gerekiyor, zaten yerimi de gördü. Katilin biraz uzaklaşmasını bekleyeceğim. Burada beklesem daha garanti gözüküyor. Neyse, bizim arkadaş kendini kurtarmayı başarmış. İşte katil gitti galiba. Ben şöyle çıkayım buradan. Bizimkiler keşke biraz daha dikkatli olsa. Katil yakınlarda ya. Jeneratörü yapmak çok zorlaşıyor. Ben de çok bu oyunu çok yeniyim yani, yükleyeli iki ay falan oldu. O yüzden ben de çok iyi değilim. Çoğunlukla bilgisayar versiyonu biliyorum. O yüzden telefon versiyonunda biraz ters kalıyor bana. İnşallah bunu bitirebilirim. Ben şöyle kenarlardan gitmeyi tercih ediyorum. Normalde katil trapper falan olmasa giderim arkadaşlarımı kurtarırım ama bir taraftan şeyden de korkuyorum. Çünkü oraya tuzak atıyor. Benim başıma geldiği için biliyorum. Neyse ben de yardım edeyim ama katil buralarda. Gördü bizi. Ee, galiba gittik. Neyse kaçabiliriz. Tek de bir şey olmaz ama bir daha olmaması lazım. Bizim bir tane arkadaş ölmüş. Ya buradan da kaybetmek istemiyorum çünkü bir jeneratör falan kaldı. Geçen attığım bir Dead by Daylight bölüm birde de aynı böyle olmuştu. Yani küçük bir hatadan ötürü gitmiştik.
Çok kötü durumdayız şu an. Neyse Viking yaparak belki kurtulurum ama bilmiyorum. Uğraşacağım ama büyük ihtimalle yapamam. Yaptım ama dodge'lamaya çalışıyorum ama büyük ihtimalle yakalayacak beni. Çok ya bu haritanın sıkıntısı şey, dodge'lamam için çok büyük alanlara sahip değil. Kayalara gitmek istiyorum. Bu sefer kayalar da önümü kapatıyor. Çok sıkıntılı kalıyor. Asacak bizi de pek de öleceğimi düşünmüyorum. Kendimi de zorlamak istemiyorum. Arkadaş yanda zaten. Kimseye fark etmeden belki kurtarabilir. İnşallah da kurtarır. Trapper tuzak falan koymamış zaten. Kurtarırsa kaçabilirim. Ya aga be. Buraya geçseydim bilmeyle kurtulurdum ama. Bu haritada çok oynamadım. Bilmiyorum o yüzden bu haritayı çok. Direkt kaçabiliriz. Da beni kurtarmaları lazım. Büyük ihtimalle beni asacaktır da ölmem yine de. Arkadaşlar çıkışı açtı galiba da. Galiba bırakacaklar. Eğer çıkmazlarsa belki bir ihtimal yapabilirim belki ama.
Zorlanabilirim. Tuzakları koyuyor bana. Büyük ihtimalle direkt benim ölümüme oynar. Çünkü diğerlerini öldüremeyeceğini o da biliyor. Çok zor ama deneyeceğim. Olmadı. Bu videoda da başaramadık ama yine de iyi denedik. Yapacak bir şey yok. Eğer videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinize şimdiden teşekkür ediyorum.